Askerlerin seferden tasfiye edilince öfkeni kılıç sallayarak atarsın herhalde Terken Hatun. Devlet meselelerini bu kadar şahsına bağlayıp öfkelenme sakın. Yoksa o öfke döner dolaşır, seni yakar.
Sen de onların ağzıyla konuşursun. Sen de onların ağzıyla konuşacaksan öfkemden payını alırsın bilesin.
Öyleyse göster bana öfkeni. Çarpışalım bakalım. Kimin öfkesi kimi paylayacak? Hmm. Karahanlı baban sana iyi kılıç öğretmiş. Lakin orada öğrendiklerini Selçuklu Sarayı'nda icra etmeye kalkma sakın. Kendi zümreni arkana alıp devlet içinde devlet olmana müsaade etmeyeceğim.
Ortada tek bir devlet vardır. Ben de o devlet için gerekeni yaparım. Oğlun Berkyaruk için Sencer'le Tapar'ı sindirdin, lakin Mahmut öyle olmayacak bilesin.
Biz kimseyi sindirmedik. Lakin sen bu hırsla devam edersen el kadar Mahmut'un yanmasına sebep olacaksın.
Eğer Mahmut yanarsa ortada kimsenin evladı kalmaz Zübeyde. Ben hem kendimin hem de evladımın hakkını söke söke alırım. Haksız yere kuruldu. O başhatunluk da dahil.
İmdiden böylesin. Bir de baş hatun olsan ortalığı darmaduman edersin. Lakin sana yar etmeyeceğim. Kendi ikbalin için girdiğin bu savaş seni kana boğar.
Ben bugüne kadar hiçbir savaşı kaybetmedim. Çok yakında zafer seslerim kulağına gelir, merak etmeyesin.